Herkese merhabalar. Bu videomuzda Tekin Kartal'ın ölümünün peşinden olayla alakası olduğunu iddia ettiğimiz Baybaşin ailesinin açıklamasını ve olaylar silsilesini konuşacağız. Bu olayın arka planında adı uyuşturucu kaçakçılığı ile anılan Tekin Kartal'ın, İlmettin Aytekin, İspanya'da silahlı saldırıyla öldürülmesi de yer alıyor. İspanyol basını Kartal'ın ölümünün mafya hesaplaşması olduğunu yazdı. Katalan polisinin soruşturmasına hem Interpol'ün hem de Europol'ün katılacağı belirtildi. El Caso gazetesinin haberine göre cinayet cumartesi günü Barcelona kent merkezindeki Rambla de Prim ile Carrer de Lilul caddelerinin kesiştiği noktada işlendi. Görgü tanıkları Kartal'a arkadan yaklaşan bir kişinin başından bir el ateş ettiğini bildirdi. Kartal'ın Avrupa çapında eroin ve kokain kaçakçılığı yapan bir mafyanın lideri olduğu belirtildi. Şimdi öncelikle iddiaların merkezindeki Abdullah Baybaşin'in açıklamalarını izleyelim ve ardından olayları konuşalım.
Talihsiz rahmetli Tekin'in olayı olsun, isterse İngiltere'deki olaylar olsun. Bunlarla hiçbir bir ilgim, alakam yoktur. Bu sosyal medyada yalan dolan haberlerin dışında hiçbir şey yoktur. Ben burada zaten kayıtlıyım. Eğer böyle bir şey olursa, benimle bir alakası, bir ilgisi olursa e, bu devlet de aptal değil, gelir beni çağırır, götürür, ifademi alır, şimdi içeri de koyarlar. Yani böyle yalanlarla, dolanlarla ben görüyorum sosyal medyada millet abartıyor. İngiltere'de olan olayı zaten ben üç gün sonra duymuşum. Uzaktan yakından benimle bilgisi, alakası yoktur. O olayı özellikle İngiliz polisleri yazdırıyor. Türk basına da sızdır, sızdı. Benim iki kardeşim orada, bir kardeşimin ayağında on senedir kelepçe var. Onun o mahkemesi olduğu için onların isimlerini koyamadıkları için bilinçli benim ismimi koyuyorlar ki yani bu aile böyledir, devamlı bizi kriminal göstermek için. Diğer kardeşim de on dört senedir içeride. Onun da mahkemesi var, davanın düşme ihtimali var. İngiliz polisi habire alttan yalan dolan bilgi veriyor polislere. Uzaktan yakından benimle bir ilgisi, bir alakası yok.
İngiltere'nin başkenti Londra'nın doğusundaki Hackney'de iki Türk uyuşturucu çetesi arasında çıkan çatışmada dokuz yaşındaki bir kız çocuğu ağır yaralandı. Daily Mail gazetesi kız çocuğunun hastanede yaşam mücadelesi vermesine sebep olan çatışmanın arka planındaki Tottenham Türkleri ile Hackney bombacıları arasındaki çekişmeyi yazdı.
Daily Mail gazetesinde yer alan habere göre Hackney bombacıları uyuşturucu çetesini yöneten Baybaşin ailesi bin dokuz yüz yetmişlerin başında Afgan eroinini işleyip batıda satarak uyuşturucu ticaretine dahil oldu. Diyarbakır'ın Lice ilçesinden İngiltere'ye gelen Baybaşin ailesi, Avrupa'nın Pablo Escobar'ları olarak adlandırılan altmış yedi yaşındaki en büyük kardeş Hüseyin Baybaşin tarafından yönetiliyordu. Hüseyin Baybaşin ailenin sınır ötesi uyuşturucu ticaretini Hollanda, Fas ve Cebelitarık'a kadar genişletti. bin dokuz yüz doksanların ortalarında Baybaşin ailesi Londra'ya taşındı ancak Hüseyin Baybaşin İngiltere'ye geldikten bir yıl sonra Hollanda'ya yaptığı bir gezi sırasında Amsterdam'da tutuklandı. Hüseyin Baybaşin'in tutuklanmasının ardından ailenin başına tekerlekli sandalyeye mahkum olan altmış dört yaşındaki küçük kardeş Abdullah Baybaşin geçti. Gasp, insan kaçakçılığı ve kara para aklama gibi çeşitli suçlamaların yöneltildiği Baybaşin ailesine Abdullah Baybaşin'in İngiliz istihbaratına muhbirlik yaptığı gerekçesiyle İngiltere'ye taşınma izni verildiği iddia edildi. Baybaşin ailesi bombacılar oldu. Kuzey Londra sokaklarını kana bulayan çete savaşları, İngiltere'de siyasi sığınma hakkı tanınan Abdullah Baybaşin'in bombacılar ekibini kurmasıyla başladı. Yerel işletmeleri de haraca bağlayan Baybaşin ailesi, İngiltere'nin diğer şehirlerindeki çetelere uyuşturucu tedarik ederek sınırlarını Londra'nın ötesine taşıdı. Abdullah Baybaşin, iki bin altı yılında kendisine yöneltilen şantaj ve adaleti yanıltma, uyuşturucu kaçakçılığı suçları sebebiyle toplamda otuz iki yıl hapis cezasına çarptırıldı. Yeniden yapılan yargılamanın ardından Abdullah Baybaşin, Woolwich Kraliyet Mahkemesi tarafından delil yetersizliği gerekçesiyle serbest bırakıldı.